Bir yüzü sarı, iki yüzü mavi, üç yüzü kırmızı olan bir zar atılıyor. İki kez ardarda atılan ve birinci atışın sarı, ikinci atışın ise kırmızı gelme olasılığı nedir? Öncelikle arkadaşlar bir zarın 6 tane yüzü vardır. Diyor ki bize bir yüzü sarı diyor, iki yüzü mavi ve 3 tane yüzünü de kırmızıya boyadık diyor. Dikkat edersek zaten 6 tane yüz elde etmiş olacağız. Zarın 6 tane yüzü olduğu için tüm durumumuz ne olacaktır? 6 olacaktır. Ard arda iki kez ne yapıyoruz? Bu zarı atıyoruz. Birincisi diyor sarı, ikincisi ise diyor kırmızı gelme olasılığı nedir? Öncelikle sarı kaç tane durumumuz var? Bir tane sarı yüzümüz olduğu için bizim için istenen durum ne olacaktır? 1. Toplamda 6 tane yüz olduğu için ne olacaktır sarı gelme olasılığı? 1 bölü 6 olarak bulunacağız. Çarpı diyoruz. Kırmızı. Kırmızı kaç tane var? Burada da görüldüğü üzere toplamda 3 tane kırmızı yüzümüz var. 600 azalıyor mu? Herhangi bir değişime uğramaz. Zarın 6 tane yüzü olduğu için yine ne demem lazım? Tüm durumumuz 6 olacaktır. Dolayısıyla kırmızı gelme olasılığı ne olacaktır? Buradan 3 bölü 6 olarak bulunacaktır. Buradan arkadaşlar çarptığımız zaman sonucumuz 1 bölü 12 olarak bulunacaktır. Bir torbada 5 mavi, 6 kırmızı bilye vardır. Bu torbadan geri bırakılmamak koşulu ile ard arda 3 bilye çekiliyor. 3 tane bilye çekiliyormuş. Şöyle. Çekilirse ilk iki bilyenin mavi, üçüncü bilyenin kırmızı gelme olasılığı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar torbada 5 tane mavi varmış, 6 tane ise kırmızı bilye olmak üzere toplamda kaç tane bilye var? 11 tane bilye var. Soruda ne diyor? Torbadan çektiğini diyor bir daha geri bırakmayacaksın. Bırakmama koşuluyla ard arda kaç kez top çekiyoruz? Bilye çekiyoruz burada 3 tane. Ne diyor yine bize? İlk ikisini mavi. Yani mavi gelecek, mavi gelecek ve üçüncüsü kırmızı gelecekmiş arkadaşlar. Önce bakalım. Mavi gelme olasılığına bakıyoruz. Mavi toplamda 5 tane mavi var. Ve 11 tane de tüm bilye sayısıdır. Dolayısıyla mavi gelme olasılığı ne olacaktır? Buradan 5 bölü 11 çarpı diyoruz arkadaşlar. İkinci durumda mavi gelme olasılığı ne olacaktır? Aldığım topu geri atmıyorum. Dolayısıyla 5 tane maviden bir tanesini çektim. Geriye 4 tane kaldı. Burada da 11 tane top vardı. Bir tanesini geri çektim. Bir tanesini çektim. Geriye 10 tane kaldı. Dolayısıyla ne olacaktır burası? İkinci durumda mavi gelme olasılığı 4 bölü 10 olacaktır. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Kırmızı gelme olasılığına bakacağız. Kırmızı görüldüğü üzere toplamda 6 tane kırmızı bilyemiz var. Buradan 2 tanesini çektik. Geriye kaç tane bilye kalacaktır? 11 taneden 2 tanesini çıkardığımız zaman toplamda 9 tane de tüm durumumuz kalacaktır. O halde kırmızı gelme olasılığı ne olacaktır? Buradan 6 bölü 9 olacaktır. Buradan da sonucumuz 4 bölü 33 olarak bulunacaktır.
Diğer soruya bakalım arkadaşlar. Bir torbada 2 mavi, 5 yeşil mendil vardır. 2 tane mavi, 5 tane yeşil mendil vardır. Bu torbadan geri atılmamak. Yine arkadaşlar çektiğim topu ne yapmıyorum? Geri atmıyorum. Geri atılmamak koşulu ile 2 kez, toplamda 2 kez birer mendil çekiliyor. Bu iki çekilişin birincisinde mavi, evet arkadaşlar birincisi mavi gelecekmiş. İkincisinde ise yeşil mendil çekilme olasılığı nedir? Öncelikle burada 2 tane mavi mendil varmış, 5 tane de yeşil olmak üzere toplamda kaç tane mendil olacaktır? 7 tane mendil olacaktır. Aldığımı geri atmıyorum. Dolayısıyla buna dikkat edeceğiz burada. Dolayısıyla birincisi diyor mavi diyor. Birincisinde mavi gelme olasılığı nedir? 2 tane mavimiz var. Toplamda 7 tane mendil var. Dolayısıyla mavi gelme olasılığı ne olacaktır? 2 bölü 7. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Peki yeşil gelme olasılığı nedir? Aldığımı geri atmadığım için tüm duruma dikkat edeceğim. Yeşil mendilimiz 5 tane var. Bir tane 7 tanesinden bir tanesini çektim. Geriye 6 tane kalacaktır. Dolayısıyla yeşil gelme olasılığı ne olacaktır? Buradan 5 bölü 6 olarak bulunacaktır. O halde bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Sonucumuz 5 bölü 21 olarak bulunacaktır. İçinde 4 kırmızı, 4 mavi ve 4 sarı bilye bulunan bir torbadan ard arda 3 kez 3 bilye çekiliyor. Dikkat edersek ard arda çekiyoruz bu bilyeleri. Birincinin mavi, ikincinin ise kırmızı, üçüncünün ise sarı olma olasılığı nedir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar içerisinde ne varmış? 4 tane kırmızı varmış torbanın içerisinde, 4 tane mavi, 4 tane sarı var ve toplamda kaç tane olacaktır? 12 tane olacaktır. Diyor ki bize birincisi mavi olacak, ikincisi kırmızı olacak ve üçüncüsü ise sarı olacaktır diyor. Birincinin mavi gelme olasılığına bakalım. 4 tane mavi olduğu için arkadaşlar mavi gelme olasılığı 12 tane de tüm durum olduğundan dolayı 4 bölü 12 olarak bulunacak. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Arda arda çekiyorum bilyelerimi. Kırmızıya bakıyorum. Kırmızı toplamda 4 tanedir. Bir tanesini çektiğim için ne olacaktır burası? Kırmızı gelme olasılığı 4 bölü 11 olacaktır. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Sarı gelme olasılığı 4 tane sarı var. 2 tanesini çektiğim için kaç tane kalacaktır? 10 tane. Dolayısıyla sarı gelme olasılığı da 4 bölü 10 olarak bulunacaktır. Ve bunları çarptığımız zaman sonucumuz ise 8 bölü 165 olarak bulunacaktır. Diğer soruya bakalım. 6 tane madeni para birlikte atılıyor. Paraların sırasıyla yazı, dikkat edersek sırayla gelecek. Sırayla yazı ve tura biçimine gelme olasılığı nedir diye soruyor bize.
6 tane madeni para olduğu için ne diyor bize? Sırasıyla. Sırasıyla yazı gelecek, tura gelecek, yazı gelecek, tura gelecek, yazı gelecek, tura gelecek. Yani bu şekilde gidiyor diyor bize. 6 tane olduğu için görüldüğü üzere toplamda kaç tane durum oluşacaktır burada? 6 farklı durum oluşacaktır. Şimdi madeni paranın 200 var. Dolayısıyla yazı gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2'dir. Tura gelme olasılığı ikinci paranın 1 bölü 2. Üçüncü paranın yazı gelme olasılığı 1 bölü 2. Dördüncü paranın tura gelme olasılığı 1 bölü 2. Beşinci paranın yazı gelme olasılığı 1 bölü 2. Ve altıncı paranın tura gelme olasılığı ne olacaktır burası? 1 bölü 2. Buradan da hepsini çarptığımız zaman arkadaşlar 1 bölü 2 üzeri 6 olacaktır. Buradan da sonucumuz 1 bölü 64 olarak bulunacaktır. İçinde 2 mavi, 6 kırmızı bilye bulunan kutudan çekilen bilye geri kutuya atılmaksızın, yani çektiğimi geri atmıyorum. Arka arkaya 2 tane bilye çekiliyor. Bilyelerinin birinin mavi, diğerinin ise kırmızı olma olasılığı nedir diye soruyor. Şimdi ne diyor? 2 tane mavi var diyor. 6 tane de kırmızı bilye olmak üzere toplamda 8 tane bilyemiz, 8 tane ne var burada? Bilyemiz vardır. Ne diyor bize? Birinin mavi, diğerinin kırmızı olma olasılığı. Burada bir sıra var mı? Sıra belirtilmemiş. Yani şöyle demiyor. Birincinin mavi, ikincinin ise kırmızı olma olasılığı şeklinde söylemiyor bize. Biri mavi gelecek diyor, biri de diyor kırmızı gelecek. O halde sıra belirtilmediği için ne yapabilirim ben? Birinci mavi, ikinci kırmızı gelebilir. Bu birinci durumum. İkinci durumda ise birinci kırmızı, ikincisi mavi gelebilir. Bu şekilde iki farklı durum söz konusudur. Şimdi öncelikle birincinin mavi gelme olasılığı nedir? 2 tane mavi var. Toplamda 8 tane olduğu için ne olacaktır burası? 2 bölü 8. Çarpı diyoruz arkadaşlar. İkincinin ise kırmızı gelme olasılığı aldığım bileği geri atmadığım için ne olacaktır arkadaşlar? Tüm durumda değişim olacaktır. Kırmızı kaç tane var burada? Görüldüğü gibi 6 tane var. Dolayısıyla aldığımı geri atmadığım için burada kaç tane bilye kalacaktır? 7 tane bilye kalacaktır. Dolayısıyla buradan da kırmızı gelme olasılığım 6 bölü 7 olacaktır. Bu birinci durum dediği için ne yapıyoruz? Araya artı koyuyoruz. Geliyoruz ikinci durumda. İkinci durumda ise birincisi kırmızı. Birincisinde kırmızı gelme olasılığı toplamda 6 tane kırmızı var ve 8 tane bilye olduğu için kırmızı gelme olasılığı 6 bölü 8 olacaktır. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Mavi gelme olasılığı nedir? 2 tane mavi olduğu için burada ve burada bir tanesini çektiğimiz için ne olacak? Burada 7 tane bilye kalacaktır. Dolayısıyla mavi gelme olasılığı da 2 bölü 7 olarak bulunacaktır. Buradan da işlemlerimizi yaptığımız zaman sonucumuz 3 bölü 7 olarak bulunacaktır.
Bir torbada 5 siyah, 4 beyaz top vardır. Torba vardır demiş zaten. Torbadan rastgele çekilen iki topun birinin siyah. Yine sıra belirtilmemiş arkadaşlar. Dikkat edelim. Birinin siyah, diğerinin ise beyaz olma olasılığı nedir? Sıra belirtilmemiş burada. Torbamızda 5 tane siyah ve 4 tane de beyaz olmak üzere toplamda 9 tane neyimiz varmış arkadaşlar? Topumuz var. Ne diyor bize soruda? Biri siyah, biri beyaz. Yani bir sıra belirtilmiş mi? Hayır. Sıra belirtilmemiş. O halde toplarım nasıl gelebilir? Benim burada birincisi beyaz, ikincisi siyah gelebilir veya birincisi siyah, ikincisi beyaz gelebilir. Bunları ayrı ayrı düşüneceğiz. Yani iki farklı durum var burada. Birincisi beyaz gelirse arkadaşlar 4 tane beyaz olduğu için ve toplamda 9 tane top olduğu için ne olacaktır? Beyaz gelme olasılığı 4 bölü 9. Çarpı diyoruz arkadaşlar. İkinci durumda ise siyah gelecek. Siyah kaç tane var burada? 5 tane var. 5 tane bilyemiz, topumuz var. Dolayısıyla siyah gelme olasılığı ne olacaktır burada? 5 bölü 8 olacaktır. Artı diyoruz. Birinci durumumuz bitti. Geliyoruz ikinci duruma. Birinci durumda siyah gelecek. Siyah toplamda kaç tane var? 5 tane var. Dolayısıyla toplamda 9 tane olduğu için 5 bölü 9 olacaktır. Çarpı diyoruz. Beyaz gelme olasılığı toplamda 4 tane beyaz var. Bir tanesi gittiği için ne olacaktır burası? 4 bölü 8 olacaktır. Buradan da işlemimizin sonucu 5 bölü 9 olarak bulunacaktır. Bir torbada 4 sarı, 5 yeşil bilye vardır. Torbadan bir bilye alınıp rengine bakılıyor. Sonra torbaya atılıp tekrar bilye çekiliyor. Yani çektiğimi bir daha geri atıyorum. Çekilmiş olan iki bilyenin farklı renkle olma olasılığı, farklı renkte gelme olasılığı nedir diye söylemiş bize. Torbamızda arkadaşlar 4 tane sarı ve 5 tane yeşil olmak üzere toplamda 9 tane ne vardır? Bilye vardır. Şimdi bize diyor ki çekilmiş olan iki bilyenin farklı renkte gelme olasılığı nedir? Herhangi bir sıra belirtmiş mi? Hayır. Sıra belirtmemiş. Yani bir tanesi sarı, bir tanesi yeşil gelecek demek istiyor aslında farklı renk derken. Nasıl olabilir? Birincisi sarı, ikincisi yeşil gelebilir veya birincisi yeşil, ikincisi sarı şeklinde gelebilir. Bakalım arkadaşlar. Birincisinin sarı gelme durumu nedir? 4 bölü 9'dur. Çektiğim bilyeyi geri attığım için tüm durumda, yani şurada 9 tane de herhangi bir değişim olmayacak. İkinciye geliyorum. Yeşil gelme durumu nedir? 5 tane yeşil var ve toplamda 9 tane bilye olduğu için ne olacaktır? Yeşil gelme durumu 5 bölü 9. Birinci durumu bitirdik. Artı diyoruz arkadaşlar. Geliyoruz ikinci duruma.
İkinci durumda yeşil gelme olasılığı nedir? Yine 5 tane yeşil olduğu için 5 bölü 9 çarpı diyoruz arkadaşlar. Yine aldığım bilyeyi geri attığım için tüm durumda değişme olmayacak. İkinci durumda ise sarı gelme olasılığı toplamda 4 tane sarı var. Yine 9 tane bilyemiz olduğu için 4 bölü 9 olacaktır. Buradan da arkadaşlar sonucumuz 40 bölü 81 olarak bulunacaktır. Bir zarın bir yüzü kırmızı, iki yüzü sarı, diğer yüzleri ise mavi renktedir. Bu zar iki kez atılıyor. Demek ki iki kez atıyoruz bu zarı. Buna göre birer kez kırmızı, birer kez mavi gelme olasılığı nedir? Dikkat edin, birer kez kırmızı diyor ve birer kez mavi gelme olasılığı nedir? Öncelikle bize ne diyor burada? Zarımızın bir yüzü kırmızı, iki yüzü sarı ve diğer yüzleri toplam zarın 6 yüzü olduğu için geriye 3 tane yüzü kalacaktır. O da mavi olacaktır. O halde 6 tane toplam yüzü olacaktır. Bize ne diyor? Bir kırmızı, bir mavi. Yani sıra belirtilmiş mi? Şöyle diyor mu soruda? İşte birincisi kırmızı, ikincisi mavi şeklinde söylüyor mu? Hayır. Dolayısıyla sıra belirtilmediği için yine iki farklı durum oluşacaktır. Birincisi kırmızı, ikincisi mavi gelebilir veya birincisi mavi, ikincisi kırmızı şeklinde gelebilir. Birincinin kırmızı gelme olasılığına bakıyoruz arkadaşlar. Kırmızı bir tane olduğu için ne olacaktır? 1 bölü 6. Zarın 6 tane yüzü olduğu için yani tüm durumumuz burada hiçbir şekilde değişmeyecektir. Zar olduğu için. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Maviye bakıyoruz. Mavi gelme olasılığı nedir? 3 tane mavi olduğu için 3 bölü 6 da mavi gelme olasılığıdır. Birinci durumu bitirdik. Ne yapıyoruz? Araya artı koyuyoruz. Ondan sonra diyoruz ikinci duruma geçiyoruz. Maviye bakalım. Mavi kaç tane mavi var? 3 tane. Dolayısıyla 6 tane de yüzü olduğu için ne olacaktır mavi gelme olasılığı? 3 bölü 6 çarpı diyoruz. Kırmızıya bakalım. Bir tane kırmızı var. Toplamda 6 tane yüzü olacağı için kırmızı gelme olasılığı ise 1 bölü 6 olacaktır. Buradan da işlemimizin sonucu arkadaşlar 1 bölü 6 olarak çıkacaktır. Bir madeni para ard arda 3 kez havaya atılıyor. Bu 3 atış sonucunda 2 kez yazı, 1 kez tura gelme olasılığı nedir? 2 kez arkadaşlar yazı gelecekmiş, bir kez de tura gelecekmiş. Bize burada şöyle söylüyor mu işte birincisi şu gelecek, ikincisi bu gelecek, üçüncüsü şu gelecek diyor mu? Demiyor. Yani bir sıra belirtilmiş mi burada? Hayır, sıra belirtilmemiş. O halde farklı farklı durumlar oluşabilir. Yani şöyle olabilir arkadaşlar. Birinci yazı, ikinci yazı, üçüncü tura gelebilir. İki kez yazı olacağı için arkadaşlar kesinlikle şöyle olması lazım. Yani iki tane yazı olacak benim şeyde, bir tane de tura olacaktır. Dolayısıyla şöyle olabilir. Yazı yazı tura olabilir veya birincisi yazı, ikincisi tura, üçüncüsü yazı gelebilir. Görüldüğü üzere iki tane yazı, bir tane de tura var. Üçüncü durumda ise arkadaşlar tura birinci de gelebilir. Yazılar ise ikinci ve üçüncü de ne yapabilir? Gelebilir. Bu üç farklı durumu ne yapıyoruz? Yazıyoruz.
Burada paranın yine iki yüzü olduğu için arkadaşlar hem tura hem de yazı gelme durumları zaten 1 bölü 2 olacaktır. Yazı gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Yazı gelme olasılığı 1 bölü 2. Tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Bu birinci durumumuz. Dolayısıyla ne diyorum? Birinci durumu bitirdim. Araya artı koyuyorum. Geliyorum ikinci duruma. Yazı gelme olasılığı 1. Tura gelme olasılığı 1. Yazı gelme olasılığı pardon, yazı gelme olasılığı 1 bölü 2. Tura gelme olasılığı 1 bölü 2. Yazı gelme olasılığı 1 bölü 2 şeklinde olacaktır. İkinci durum bitirdim. Yine araya ne koyuyorum? Artı koyuyorum. Geliyorum üçüncü duruma. Tura gelme olasılığı 1 bölü 2, yazı gelme olasılığı 1 bölü 2 ve yazı gelme olasılığı 1 bölü 2 diyeceğiz. Üçüncü durumda bitirdik. Dolayısıyla buradan da sonucumuz 3 bölü 8 olarak çıkacaktır.